Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kuliste Arbeleler diye yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Bir anda ekranıma geldi. Aslında arena kasıyordum, ayıptır söylemesi. Arena kasarken geldi arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi girip bakacağım. Ödül kısmına bakıyorum. <laughs> Bir tane büyük kristal veriyor. Başka da bir şey vermiyor. Meydan okuma demiş. Bir tek Thanos var. Allah Allah, çok enteresan. Thanos'a şimdi hacı kimle rakibi de bilmiyorum ama çok da büyük olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Çok aman aman da büyük olduğunu sanmıyorum rakibin. Ama ben yine de eşeğimi bir sağlam kazığa bağlayayım. Tüh ulan Quake'im şeyde ya. Quake de ne güzel olur var ya. Nick Fury al. Doktor yalnız bilmiyorum abi ne kadar güçlü mü güçsüz mü. Ghost'un takımını al. Şöyle bir şey yap. Bir de bağışıklık olarak da Warlock'u al. Şimdi şey daha fare doğurmasın. Gireceğim böyle minnacık bir şey çıkacak. Macera 8 daha açık diyor. Ana bu ne lan, küçücük bir şeymiş. Vay arkadaş ya, biz de devleri aldık ha. Vallahi billahi ya. Ya bu ne adam gerçi macera da küçükmüş de. Allah Allah, bu ne acaba? Hiç ikaz da gelmedi. Can transferi. Can transferi neydi arkadaşlar? Biz sağlığın %2'sini kaybediyoruz. Vurdukça da %125'ini geri <laughs> alıyoruz. Bayağı bir alıyoruz yani. Yani şöyle vurmazsam arkadaşlar sağlığım yavaş yavaş gidiyor ama vurunca da güzel güzel sağlık dolduruyor. Allah Allah, çok enteresan. Bu ne enteresan bir macera böyle. <laughs> Bir de benim girdiğim tiplere bak abi. Devasal tiplerle girmişiz. Acaba bunu geçince şey gelir mi? Daha üst model, daha büyük bir şey falan gelir mi ki? Şöyle Allah Allah, çok egzantrik bir macera. Bugün en kaçı ya? 25 abi. Bugünle ilgili bir şey mi var? Bir takvimde bir şey yoktu ki. Forumları bir açayım bakayım. Çok enteresan. Şöyle haberlere ve genel yorumların olduğu yere bir bakayım. Forumda o esnada devam edeyim abi. Ha, şu değişikliklerin olduğu bölümde yeni bir şeyler var gibi duruyor. Oto dövüşü alalım. Şöyle sonuncuya doğru bir basalım. Bugün 25 Nisan. Neşe doluyor insan. İnelim şöyle en aşağıya. Yeniliklere bir bakalım. 24 Nisan'da yazılmış ama bu normal bizim şeyimizde aynı. Çok yaşan bir şey yok ki. Allah Allah, çok enteresan.
Bir anda gelmiş bir macera. Peki şurada var mı? Ona da bir bakalım. Mesela dövüşmeye devam etsin. Bir yandan da ilerliyorum, bir yandan da bakıyorum. Yok, bir cacık bulamadım acılar. Aynen bulamadım ya. Gerçi başka bir şey buldum ama. <laughs> Neyse. Ve geldik Thanos abimize. Vay arkadaş ya, macerayı kes. 8 saat sürüyormuş arkadaşlar. Kalışı 8 saat. Ne var karosunda? Can transferi ve %25 sağlık can. Allah Allah. Çok enteresan ya. Alayım şöyle ekran görüntüsünü, belki kullanırız. Hop, otomatik dövüşte bunu da gıdıkladık. Bu kadar mı? Yok mu bunun bir üst seviyesi, üst leveli falan? Arbede. Buradan ne çıkmış? 2 tane izo. Maceralara geri dön. Allah Allah. %100 oldu diyor. Şaka gibi. Ama bu muydu ya macera? Enerji de istemedi. Allah Allah. Çok enteresan. Çok enteresan şeyler oluyor burada. Kristalini de açayım bari elimdeymişken. Madem macerasını tamamladık, gidelim kristalini de açalım. Nerede bu kristal gundisi? Aha burada. Hop, bas otomatiğe. 3 yıldız Juggernaut koçum benim. Çok enteresan bir macera geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, bilgimiz yoktu herhalde. Ya da en azından bir mail falan gelmemiş henüz bana.
Şöyle bakıyorum, başka bir yerlerde bir şey var mı? Bu tamam. Ne bileyim şuraya falan gitsem burada da bir macera var mı? Yok. Buraya gitsem bir cacık var mı? Burada da yok. Anlaşıldı. Hadi bakalım. Sağlık olsun. Böyle bir macera gelmiş arkadaşlar. Taş attık da kolumuz yorulmadı. Böyle bir şeydi. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Yani girin arkadaşlar, siz de bir şansınızı deneyin. Ne yapalım? <laughs> Büyük ihtimalle başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için daha çok. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.